Brüksel zirvesinde İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmamak için talep ettiği reformlarla ilgili anlaşma sağlandı. İngiltere Başbakanı David Cameron anlaşmayla birlikte ülkesinin Avrupa Birliği içinde özel bir statüye kavuştuğunu belirtti.
Britain will be permanently out of ever closer union, never part of a European superstate.
İngiltere kalıcı olarak daha fazla entegre bir birlik içinde yer almayacak. Asla Avrupa süper devletinin parçası olmayacak.
There will be tough new restrictions on access to our welfare system for EU migrants.
Avrupa Birliği'nden gelen göçmenler için refah sistemine erişimde yeni sert kısıtlamalar olacak.
No more something for nothing.
İngiltere asla Euro bölgesine katılmayacak ancak ekonomimiz için hayati öneme sahip tedbirleri garanti altına aldık.
Britain will never join the euro, and we've secured vital protections for our economy and a full say over the rules of the free trade single market while remaining outside the euro.
Euro dışında kalırken Avrupa pazarındaki serbest ticaret kurallarından tam olarak yararlanacağız. Özellikle İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden gelen göçmenlere verilen sosyal yardımlarda kısıtlamaya gitme ve Brüksel'deki yasal düzenlemeleri Londra'da bloke etme talebi müzakerelerin odağında bulunuyordu. İngiltere'nin Avrupa Birliği'ndeki rolünü referanduma götüreceğini açıklayan Cameron, reform taleplerinin karşılanması durumunda referandum öncesi birlik lehinde kampanya yürüteceğini duyurmuştu. Uzmanlar anlaşmanın ardından Cameron'ın seçmeni ikna etmek için zor bir sürece gireceği görüşünde.
A következő hónapok nagy kérdése az lesz, hogy a brit miniszterelnök képes lesz-e meggyőzni a szavazókat arról, hogy ezzel a megállapodással az országnak érdemes megtartania az Európai Uniós tagságot.
Artık gündemdeki asıl soru İngiltere Başbakanı David Cameron'ın Avrupa Birliği üyeliğini garanti altına alan anlaşmayla ilgili seçmeni ikna edip edemeyeceği.
Könnyen lehet, hogy David Cameronnak ez jóval nagyobb feladat lesz, mint a mostani alku megkötése volt az uniós csúcson.
Belki de bu Cameron için Avrupa Birliği zirvesinde anlaşma sağlamasından daha büyük bir görev olabilir.
Zsíros Sándor, Euronews, Brüsszel.